Aa. Ne o?
Walkman.
O ne ya?
Ya Walkman işte, küçük bir teyp.
Teyip mi?
Hı hı.
Aa.
Bak.
Gerçekten mi?
Evet hayatım, bak müzik çalıyor.
Müzik çalıyor.
Evet Nazlı. Bak içinde kaset var, tamam mı? Bu kapağın böyle kaseti koyuyorsun. Bunu böyle yapıyorsun. Play'e basıyorsun, müzik çalıyor işte.
İlk defa görüyorum vallahi böyle bir şey.
E tabii ilk defa görüyorsun. Türkiye'de yok da ondan akıllım.
Yani şimdi bu müzik çalıyor öyle mi?
Ha evet.
Sesi nereden çıkıyor bunun?
Ahmet işte burada kulaklıklarda böyle takıyorsun. Ondan sonra müzik dinliyorsun. Yalnız çok kurcalama ya. Yani bozacaksın. Dikkat et.
Aman al be, yemedik Walkman'ini.
Walkman. Ya Walkman değil ki. Walkman.
Ne?
Walkman.
Ha pardon. Kalbini kırdık Walkman'in. Kusura bakmasın. Ayrıca ben size bir şey söyleyeyim mi? Tutmaz bu. O ne be? Hiçbir şeye benzemiyor. Müzik dediğim bangır bangır dinlenir.